Günaydın. Bir dakika devireceksin. Bir saniye dur. Hayatım dur. O kadar hızlı yemek yeme.
Tamam.
Günaydın. Hoş geldin.
Günaydın.
Geldin mi? Hazırladın mı?
Aynen. Merhaba arkadaşlar. Günaydın. Bugün sabahtan başladık. Kovamızı hazırladık. Yani video çekmeye sabahtan başladık. Şimdi sobamızı yakacağız. Birazdan da hep beraber kahvaltımızı hazırlayacağız.
Çok güzel çıralar oldu.
Ne buldun?
Çıra.
Yağlı çıra herhalde, güzel yandı bak.
Sen var ya asla bırakmıyor.
Semiz almıştık. Bağladık geriye çünkü bizi hiç rahat bırakmıyor. Şu an avlıyor. Salın beni diyor.
Salacağım salacağım. Çamur ya dışarılara. Baksana üzerime ne yaptı.
Yandı mı?
Şimdi.
Ceketinin şuraları ne kadar çamur olmuş.
Başımın üstüne geziyordu demin.
<laughs> Başın üstünde mi?
Evet. Onu söylemiştim. Başımın üstünde yerim var ama.
Arkadaşlar merhabalar.
Merhaba. Selam arkadaşlar. Biz dışarıdaki işlerimizi hallettik. Köpeğimizi Sem'i doyurduk. Tavuklarımıza baktık. Sabah kahvaltılık için bize bir tane yumurta hediye etti tavuklarımız sağ olsunlar. Genelde <clears throat> sabah doğurmuyorlar ama bugün sürpriz yaptılar herhalde. Yani öğlenden sonra falan alıyoruz biz yumurtaları. Bugün bir tane
Sabah sabah çok erken saatte herhalde doğurdular.
olabilir. Şimdi kahvaltı işlerine gireceğiz. Önce değinmek istediğimiz bir şey var. Ailemize yeni katılan üyelerimiz olmuş. Sabah kalktığımızda gördük. Herkes için teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Yorumlarınız için de çok teşekkürler arkadaşlar. Standart olduğu gibi ben çay işine gireceğim. Evde çay işi benden soruluyor. Yani her sabah standartımız bu bizim. Şimdi çay demleyeceğim. İlkay Hanım yine kamera elinde. Baksın bir şeyler yapsın. Görüşürüz.
Evet, yine bana taşlar geldi ağır ağır.
Nasıl taş? Taş.
Taş atıyorsun bana.
Öyle değil mi? Gerçek değil mi yani? Sabah <clears throat> çok erken kalkmanız gerekiyor arkadaşlar. 7.30 falan da kalktığımda ben. Yani 8'de dışarıdaydım. Saat kaç şimdi bilmiyorum ama bir saat, 1,5 saat falan geçmiştir herhalde. Bakmadım saate. Bu ikinci kıyafetim. Değiştirdim. <laughs> Sabah yataktan kalktığımdan beri.
<laughs> Evet.
Yani artık bu bir de çamur yani dışarısı yağmur yağdığı için Sem de sağ olsun mahvetti bizi.
Evet, üzerimize atlıyor sürekli.
Hiç durmuyor. Evet, hiç durmuyor.
O yüzden bahçe kıyafetlerimiz var bizim. Çamurlu birkaç gün giyiyoruz. Yıkıyoruz. Sonra kurutup tekrar giyiyoruz. Çünkü onları hep bahçe kıyafeti yaptık. Aydın'ın üzerindeki mavi yeleği, mavi kazağı, o şişme yeleği hepsi şeye ait. Bahçeye ait.
Aynen aşağıda duruyor zaten.
<laughs> Evet, aşağıda duruyor onlar.
<laughs>
Benim de öyle. Hep bahçe kıyafetlerimiz var. Yoksa üzerimize atlıyor. Şimdi geldik hemen şöyle bir üzerimizi değiştik. Kahvaltı hazırlayalım beraber.
Evet, ben Çayı koydum. Bunun 5-10 dakikası falan var. Bu arada başka bir şeyler ne yapacağız?
Hemen hazırlayalım, geçelim.
Hazırlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bir muhacir ekmeği yapacağım. Belki bilen bilir, bilmeyen bilmez. Biz göçmeniz. <laughs> Bizim böyle değişik şeylerimiz oluyor biliyorsunuz. Göçmen börekleri, boşnak börekleri, hani bizim o tarafın yağlı börekleri çok meşhurdur. Bir de böyle babaannemin bir tarifi var. Hemen böyle sabah kahvaltıda bize hızlıca yapardı. Biz üzerine öyle tereyağı sürüp salça sürüp yerdik. Şimdi çok hızlıca onu yapmam lazım çünkü artık çok acıktık. Yapalım bir an önce, kuzine sobamızı atalım, sobada pişsin. Şimdi geçelim. Evet, geçelim bakalım. Şimdi böyle bir bardak yoğurt. Ya bunun tadı neye benziyor biliyor musunuz? Şimdi marka ismi vermem doğru olur mu bilmiyorum ama çıtır tavuk yediğimiz bir marka var biliyorsunuz. Onun böyle minik minik bisküvit ekmekleri var. Ona benziyor. Ona benziyor tadı. Şimdi yumurta... Ay kıramadım bunu. <laughs> Evet, kümesten almıştık.
Taze yumurta.
Şimdi bir bardak yoğurt, bir yumurta. Şimdi tuzumuzu atalım. Şöyle biraz tuz atıyoruz. Tamam. Şimdi bir de böyle buna aslında tadını karbonat veriyor. Karbonat atacağız.
2 kaşık.
2 çay kaşığı kadar karbonat atacağız. Evet. Şimdi aslında özünde yumurta yok bunun. Yani koyan da var, koymayan da var. Özünde yok değil demeyeyim de.
Asıl tarifinde yok.
Ya aslında var. Kimileri koyuyor, kimileri koymuyor. Yumurta biraz daha böyle yumuşak bir tat veriyor. Çünkü yoğurt hamuru sertleştiriyor. O yüzden yumurtayı ben çok ekmek sert olmasın diye koydum. Biraz daha yumuşak olsun diye.
Su o kadar mı?
Yok hayır. Su biraz daha koyacağım. Bu kadar arkadaşlar. Bir bardak yoğurt, bir tane yumurta, tuz ve karbonat. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Tepsimizi yağladık. Hamur da böyle bu kıvamda. Şimdi şöyle yapıp bunu bırakacağız.
Üzerine ben sadece su sürüyorum. Su ekmekte de biraz çıtırlık veriyor. Üstü daha böyle sert oluyor. Evet, bunu tepsimize yaydık. Şöyle eşit bir şekilde yapıyorum. Bir yeri ince, bir yeri kalın olsun istemiyorum. Eşitlemeye çalışacağım.
Üzerine herhangi bir ürün atacağım mı? Demin bahsediyordum sanki.
Ya susam atabilirim. Çörek otu atabilirim. Hani ekmekte susam olmuyor. Biraz pide tadı veriyor susamla çörek otu ama ben bir şey atmak istemiyorum. Böyle sade olsun.
Yarısını atsak yarısını atmasak.
<laughs> Tamam. Sen istiyor musun?
Evet.
Tamam, atarız.
O yarısını kendime istiyorum zaten.
Peki tamam. Evet, üzerine şimdi şöyle biraz su sürüyorum. Hamurun içinde yağ falan yok. Herhangi bir yağ koyulmuyor. Koyanlar var mı bilmiyorum ama biz koymuyoruz. Bizim tarifimiz böyle. Bu ekmeğin tarifi. Evet, Aydın istediği için biraz susamla çörek otu attım. Şimdi bunu kuzineye atalım. Bu burada pişsin. Evet, bakalım bakalım nasıl olmuş. Çok güzel görünüyor.
Arkadaşlar şuradaki görüntü, yani şu uğraş, şu kuzine sobası, onun içinde bir şeyler pişirmek o kadar huzur ve mutluluk veriyor ki insana. Yani şu an çok mutluyum. İyi ki de köye gelmişik diyorum. Ve bu hayatı yaşıyoruz.
İyi ki de köye taşınmışız.
Evet.
Çok keyifli değil mi?
Aynen.
Ve çocukluğundaki gibi böyle eskiye gidiyor insan.
Bunu arıyormuş biz yani.
Yani bizim gibi böyle hani köye taşınmak isteyen, cesaret edemeyenler bence düşünmesinler, bir an önce gelsinler. Evet, çok zor, çok yorucu ama çok keyifli.
Yani içi istiyorsa yani mutlaka oluyor.
Nasıl yani?
Ya içten istiyorsa yani, gönülden istiyorsa böyle bir hayat yaşamak oluyor yani.
Ha tabii.
Bir şekilde her şey şekilleniyor. Kendi taşlar yerine oturuyor.
Aynen. Aynen öyle.
Yani insanlar yani su gibiyiz. Girdiğimiz kaba ayak uydurmak zorundayız.
Tabii.
Biz de bu kabın içine girdik. Buraya da ayak uyduruyoruz ve çok mutluyuz. Bunu dile getirmek istedim böyle kısa hemen.
<laughs> Tamam. Ne kaldı şimdi? Şöyle göstereyim. Masamızı hazırlıyoruz.
Ne kaldı? Senin yapacağın bir şey kalmadı.
Yumurta var.
Ben hepsini hallettim yani. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Benim yapacağım bir şey kalmadı mı?
Yani.
Anlamadım.
Ya çörekle ilgilen yani. Ben ötekini hallettim diyorum. Yumurtayı da alacağım şimdi. Kaynadı yumurtalarımız.
Tamam. Tamam, hadi geçelim bakalım.
Onu da halledelim, geçelim.
Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı hazırladık. Şu an saat kaç? Söylemek ister misin?
Saat en sonunda 10.30 falan.
Saat sabah 10.30. <laughs> Biz de o kadar çok iş yaptık ki çünkü çok erken kalktık. Erken kalkmazsak köyde asla yol alamıyoruz. Hava yağmurlu, eğer yağmur dinerse biliyorsunuz bahçede yarım kalan çok işlerimiz vardı. Bahçedeki işlerimizi yapacağız.
Bugün doğa benden yana.
Neden?
Öğleden sonra kar yağışı var.
Kar mı?
Evet, 3'te falan kesilecek yağmur. Kar yağışı var. Yani yat dinlen diyor yani doğa bana.
Kar yağacak. Evet, o zaman sen dün çok yoruldun. Biliyorum taşlardan dolayı. Dün yine yattı bütün gün. Akşam da yattı. Çünkü biz yorulduk. Bir de ıslandık ya biraz. Sobanın yanından kalkamadık. Çok üşümüşüz. Isınamadık daha doğrusu. İçimiz titredi sürekli.
Arkadaşlar, öncelikle şöyle söyleyeyim. Biz birazdan kahvaltımıza geçeceğiz. Bu saate kadar kalmazdık ama böyle bir günü de sizle paylaşmak istedik. Yoksa bizim kahvaltımız çoktan bitmişti yani.
Evet.
Kimin canı çektiyse, kim böyle bir sofrada oturmak istiyorsa şu anda öncelikle hakkını helal etsin. Ama bu lezzetleri şu İlkay'ın yaptığı çörekten, tavuklarımızın yumurtasından bunu satın alıyoruz ama köy tereyağı, köy tereyağından tatmak isteyen varsa kapımız herkese açık. İster abone olsun ister olmasın, bizim sesimizi duyuyorsa şu anda herkes davetlimizdir. Gelsinler, nacizane bize elimizden geldiği kadar soframızda ne varsa paylaşırız.
Allah ne verdiyse yeriz hep beraber.
Yeriz. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Tekrar söylüyorum. Şu ziyafet için hakkınızı helal edin.
<laughs>
Sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi günler.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup bizi desteklerseniz çok seviniriz. Bildirim zilini açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.